Herkese merhabalar. Bu videoda Yeni Türkü'den Sezenler Olmuş adlı şarkının girişini ve şarkıya nasıl girip devam edebileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Benim söylediğim versiyonda ben kendime göre bir girişte bir şey çalmışım. Onu soran arkadaşlar olmuş. Aslında temel mantığını onun sadece bu şarkı için geçerli değil. İşte birçok şarkıda da ufak tefek girişler işte kendime göre yapıyorum. Hepsi birebir olmasa bile hani çağrıştırıyor ve ne bileyim hoş oluyor diye düşünüyorum. Aslında mantık şu. Şarkının mesela bu şarkıda 5 tane akor var. Şarkının akorlarını o girişte kullanarak aralara da ilgili sesleri, işte ona yakışacak sesleri bularak bir şekilde aslında şarkının melodisini başta çalmak. Normalde şarkıların girişleri farklı. Yani benim yaptığım şey, bazısının girişini de belki bir şekilde çıkarabiliyorum ama genel olarak benim de hoşuma da giden, bu çok eğlenceli de bir şey aslında. Bunu ne bileyim hani mutlaka bilen de vardır da yani ben hani bilmeyenler için burada mantığı anlatmaya çalışıyorum. Şarkının kendi akorlarıyla aralara ilgili seslerini bularak şarkıyı aslında şarkı melodisini enstrümantal olarak çalabilmek. Demek istediğim bu. Eliniz alıştıkça da aslında bunun hani çok da zor bir şey olmadığını da göreceksiniz. Yani o akorlara basabiliyorsanız eğer ve hafiften de işte müzik kulağı denen şey ki bu birden olmuyor. Yani kesinlikle bu işte doğuştan gelen bir şey. Tabii ki hani bir aile geçmişinde bir enstrümana yatkınlık varsa tamam, genetik olarak taşınması bir avantajdır ama kimse de böyle değildir. Yani herkes için daha doğrusu böyle değildir. Bu mutlaka sizin işte enstrümanı tanımanız, ona ilgi duymanız, pratik yapmanız, sesleri anlamanız, nereden ne ses çıkacak yavaş yavaş onları fark etmeniz, dinlediğiniz şarkılar, işte şarkılarda neler yapıldığını bir nebze olsun anlamanız tamamen bunlarla alakalı, tamamen sizinle alakalı. Ne kadar zaman ayırırsanız bir süre sonra müzik kulağınız, inanın yani müzik kulağı denen şey oturacak. Müzik kulağı denen şey aslında duyduğunuzu buralardan bir şekilde çıkarmak o melodiyi. Ama eğer ki siz bu enstrümana bir başlangıç düzeyinde en azından bir şekilde basacak kadar bir hakimiyet sağlamazsanız, yani ne bileyim hani bana bir arp verin, arpı çalamam. Çünkü hiç bilmiyorum ama bu benim müzik kulağım olmadığı ya da duyduğumu çıkaramadığım anlamına gelmiyor. Çünkü onunla bir pratik yapmam lazım, ona bir alışmam lazım, seslerini anlamam lazım. Her enstrüman için bu geçerlidir. Onun için kesinlikle öyle düşünmeyin yani benim müzik kulağım yok, ben bunu yapamam diye düşünmeyin. Daha çok çalışın, mutlaka olacaktır. Çok uzattım daha girişten. Demek istediğim şarkımızın akorlarıyla enstrümantal bir şekilde melodisini çalmak aslında. Demek istediğim şu. Önce bir çalayım şarkıyı. Bir arpej vermiştim. Orada akorlar Tablosunda o arpejle şarkının tamamını söylüyoruz. Girişe de hakim olan arpej o zaten. Nedir bu? 4, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Benim oradaki 4, 3, 2, 1 o sayılar benim tel numaralarını, yani tel numaralarını vermişim orada. Kimisi parmak olarak işte P, M vesaire gibi deniyor ama herkesin basışı, elinin, yani şu elin arpej atışı aynı değil. Ben mesela üst tele, iki tele baş parmağımla vuruyorum. Doğrusu her bir tele bir parmak ayırmak ama ellerim işte tombul olduğu için çarpmalar oluyor, cızırtılı sesler çıkıyor. O nedenle ben tel numaralarını, yani 4'e en üst tel dersem 4, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Arpejimiz bu. Bir çalayım baştan, ondan sonra anlatmaya başlayayım. Şöyle biraz da yaklaşayım. D minörle dediğim gibi şarkıya hakim olan akorları kullanıyoruz. Sonrasında bunu bir kere daha atarak şarkıya girmişim. Belki oradakinden farklı bile çalmış olabilirim. Dediğim gibi yani bir süre sonra hani nasıl yaptığınızın çok da bir şey kalmıyor. Eğer kendiniz bir şey çıkarıyorsanız farklı farklı da çalabiliyorsunuz ama oraya yakın çaldığım şeklinde anlatmaya çalışacağım. Çok özür dilerim, şu gözlüğümü düzelteyim. Ne yapıyorum orada? Şarkı zaten D minörle başlıyor. Ben de D minörle iki kere bu arpej kalıbımı uyguluyorum. Yani şu şekilde. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2 şeklinde. Bir daha gireyim iki kere. Bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra sonraki dönüşümde, yani bir üçüncü kez başlayacağım ya bunu. Üçüncü kezki dönüşümde sadece üstteki 4 ve 3 şeklinde, yani en üst tel ve altındaki teli vuruyorum. Şu şekilde. Ondan sonra melodi kısmına başlıyorum. Yani aslında benim orada yaptığım seni yerlerde göklerde bulamazlarken ben de gizli olduğunu sezenler olmuş kısmını ben sadece çalmışım girişte. O da nasıl? Dediğim gibi orayı yaptık. İki kere geçtik bunu. Çok uzatmayayım. Üst iki tele vuruyorum. Ben serçe parmağımı kullanmışım ama görünsün diye şimdi şunu kullanacağım. Yani şuradaki D minörden bırakmadım. En son burada iki kere arpejimi yaptım. Sonrasında bunu yaptım. Yani 4-3 yaptım. D minördeyim hala. Sonra bırakıyorum D minörü. Artık D minörle işim kalmadı. Altta 3'ten 5'e tek vuruşta bir kayma. Slide denen hareket. Ama kayma yani bir vuruş yapıp yaptığınız anda elinizi buraya kaydırmak.
Yani nedir bu? Seni yerler, <laughs> seni yerler, seni yerler kısmı aslında bakın. Şimdi D göklerde kısmını yapacağız. Yani 3'ten 5'e, sonra 2 kere daha 5. En alt tel 5. perde. 3, 5, sonra 2 kere daha 5. Seni yerler dedik burada. Şimdi ne diyeceğiz? D göklerde kısmını çalacağız. Çalalım orayı da. Ne yaptım? Bir C minör. Yani şarkının içindeki aslında D minör birinci akorumuz, C minör ikinci akorumuz. Seni yerlerde göklerde bulamazlarken de, değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Dinliyor musunuz diye <laughs> bakıyorum arada. <laughs> Sanki işte dediğim bu yani. D minör birinci akorumuz, C minör ikinci akorumuz. Şarkının akorları tamamen. Nerede kalmıştık? D göklerde, göklerde. Yani daha da incelmesi lazım sesin. Anladığımız o yani. Seni yerlerde, göklerde, dö desek mesela, yerlerde, göklerde dediği zaman anlıyoruz ki o zaman sesin kalınlaşması gerekiyor. Kalınlaşma ne olacak? Ya üst tellere çıkacağım, ya işte buradayım mesela. Burası olabilir, şurası olabilir. Bundan daha kalın sesleri bu taraf veriyor. Daha ince sesleri ne taraf veriyor? Bu taraf veriyor. Orada inceldiğine göre demek ki benim bu tarafa gitmem lazım. Bu tarafta yani bunun incesi de nerede olur? Yine alt telde şuralarda bir yerde olması lazım. İşte demek istediğim bu yani müzik kulağından kastım bunu algılayabilmek, hani bunu anlayabilecek bir şekilde bir düzeye gelmek. Hani bu çok geç olacak değildir ama tabii sizin şeyinizle alakalı, azminizle alakalı. Yine çok uzatmayayım. O ses burada. Yani nerede? En alt tel 6. perdede. Seni yerlerde ki ses burası. Yani de gök, de gök <laughs> gibi. Yani 6, 5, 3. De gök. 6, 5, 3. C minörden sonra 6, 5, 3. Bir daha baştan çalalım. Buraya kadar hallettik. Gördüğünüz gibi hep zaten dediğim gibi yani C bastığım zaman yine zaten bu do akoru, C do notası. Hep birbiriyle alakalı şeyler. Şarkının akorlarıyla alakalı notaları.
Dedik bunu. De gök dedik. Lerde. Lerde. Ne yaptık bu sefer? G minör bastık. Bizim zaten şarkıda G minör akorumuz var. Yani şarkının ilgili akorlarından G minör ve dikkat edin, şu çok önemli mesela. Bu birbiriyle uyumlu akorlar videosunun üçüncüsünü bir türlü çekemedim. Mesela şuradaki ses bastığım zaman mesela şu parmağım ikinci perde, üçüncü telde. İkinci tel üçüncü perdede. G minördeyken. Peki C minör bastığım zaman ona yine basıyorum. Yani bu iki akorun ortak sesi aslında bu. Demek istediğim bu yani. Bu çok işinizi kolaylaştırır. Hani bir şekilde uyumlu sesler. Hep burayla alakalı uyumlu sesler. Ya da işte şuradan bir, burası bile uyumlu bir notadır. Yani çok şu anda bilemeyeceğim onun ne olduğunu. Hani nota üzerinden ben çalmıyorum. Kulaktan çalıyorum ama demek istediğim tamamen birbiriyle uyumlu akorların işte ilgili uyumlu sesleriyle oluyor. Demek istediğim bu. Yine çalalım orayı. En baştan başlayalım hatta. İşte arpeji yaptık. Sonra orada ne yapıyorum? Bu sefer buna vurduğum an, yani G minörü vuruyorum bir kere. Sonra işaret parmağımı kaldırıyorum. Yani dın sesini bu kaldırma hareketi veriyor. Sonra buradaki bahsettiğim ikinci tel, üçüncü perde. Yani ne dedik? Göklerde, lerde. Baştan çalarsak daha iyi anlaşılacak. Seni yerlerde, göklerde, lerde. Gördünüz mü? Yani tamamen aslında şarkının melodisini orada yapmış oluyoruz. Lerde. G minöre vuruyorum. Şunu çekiyorum. Sonra ikinci tel, üçüncü perdede lerde kısmının bitişi burada. Şimdi bulamazlarken diyeceğiz. Ve bunu zaten iki kere yapmışım. Bulamazlarken aşağıdaki de ben de gizli olduğunu sezenler olmuş kısmı. Bulamazlarken nasıl diyeceğiz? Yine baştan çalalım. Hatta en baştan çalalım. Bir pratik olsun. Yani geri dönmek isteyenle de yakında dönmüş olur. Şimdi bulamazlarken dedim ben. Onu nasıl dedim? Şimdi nerede kaldık? Biz göklerdenin lerdesini bitirdik. Lerde dediğim gibi şununla bitirdik. Bulamazlarken.
Bu sefer ne geliyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor meydana bu sefer? Fa majör çıkıyor. Fa majörde bizim zaten D minör, C minör, Fa majör diye gidiyor şarkı. Fa majör de bizim şarkıdaki akorlarımızdan biri. Ama nasıl vuruyorum onu? İsterseniz alt teli de vurabilirsin. Yani benim istediğim ses orada. Bulamazlardaki istediğim ses şu. Bu nedir? İkinci perde, ikinci tel birinci perdedeki ses. Zaten fa majörün içindeki ses. Onun için hani bunu tamamen de vurabilirsiniz. Üç tel ilk üçü de vurabilirsiniz. Fark etmiyor. Bir şekilde o sesi alıyorsunuz. Demek istediğim şu. Göklerden de devam edelim. Yani ne yapıyorum orada? Vurdum. Buna bir kere vurdum fa majöre. Bu sefer yine bir kere daha bu sese vuruyorum. Yani birinci perdedeyim, ikinci tel. Fa majörü vurduğumu düşünün ilk vuruşta. Şimdi onu vurmayacağım görünsün diye. Yaptığım şu yani şunu fa majörle yaptığımı düşünün ilkini. Şimdi basacağımı. İki kere buna vuruyorum. Birini fa majörlü olmak üzere. Bir kere alt tel boş vuruyorum. Bakın deminki G minördeki, C'deki ilgili ses hepsinin içinde var olan dediğim şu. Yani iki kere buna, biri fa majörle, sonra buna, sonra buna, sonra üçüncü tel, üçüncü perde bir kere, sonra iki kere yanındaki, ama bunları akorlara yedirilmiş şekilde. Bunu yaptığımda D minöre basmış oluyorum. Yani göklerdeden devam edelim. Elimi şöyle büktüğüm zaman size zaten fa majör size oluyor D minör. Gördünüz mü? D minörümüz neydi? Çünkü şu D minörümüz. Ben fa majör basıyorum. Şu elimi hafiften kapattım mı? Üçünü kapatamıyorum ama ikisini yapabiliyorum. O zaman da D minöre geçmiş oluyorum. Yani oradaki bitirişi de D minörle yapıyorum. Bir daha anlatayım orayı. Yani yine bunu fa majörle vurdum. Bir ilkini. O ara elinizi buraya getirmeniz bir şekilde hani fa majörü bozmadan onu yaparsanız eğer dediğim gibi D minöre de en sonundaki D minöre de basabilirsiniz. Ben görünsün diye elimi çekiyorum ama mantığı anlatabildiğimi umuyorum. Yani iki kere buna N, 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 N. Ve şimdi bunu akorlar içinde yapayım.
Yapamadım. Yine arpejime dönüyorum. Gördünüz mü? Yani şurada şu anda D minör basıyorum. Fa majörü bozmadım. Bu kolaylıkla D minör basıyorum. Yani yine yapıyorum. Son olarak yine yapamadım. İsterseniz böyle geçin. Şimdi arayı nasıl geçmişim? Tabii bu şekilde anlatırken ben de bunda zorlanıyorum düşündüğüm için. Bir kere daha baştan yavaşça çalayım. Anlaşılacaktır diye umuyorum. Gitti. <laughs> Ukulele gitti. Arada bir kere arpeji yapıyorum. İlkini bitirdikten sonra ikinciye geçmeden de vuruyorum bir kere. Yani bir daha baştan çalayım. Sonra devam ediyorum arpejle. Sonra şarkıya giriyorum. Buradaki D minör pozisyonunuzu değiştirebilirsiniz bunda zorlanıyorsanız. Sonra seni yerlerde göklerde bulamazlarken ben de gizli olduğunu sezenler olmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde zaten bu arpej ve bu şekilde akor geçişleriyle her bir arpeji bir kere uygulayarak şeklinde aşağı yukarı tahminim o tabii ki öyle. Şarkıyı da çalabiliyoruz. Yani burada hani anlatmak istediğim şarkıdan ziyade bu işin mantığı, dediğim gibi yani gördüğünüz gibi sonuçta enstrümantal bir giriş çaldık şarkının melodisiyle alakalı olan ve onun için de şarkıdaki akorları kullandık. Akorların arasına sadece uyumlu bazı sesler ekledik. İşte onu da belli bir arpej kalıbıyla ya da bir ritimle işte vurarak ya da buradan bir solo, mesela burada bir solo var. Bunun devamını da belki dumlu dumluymuşsun yüreğimde kımıl kımılsın bileklerimde de çalabiliriz. Mesela G minörle başlıyor, hiç denemedim ama Gördünüz mü? Yine ne oldu? Burada ne oldu? <laughs> Burada do minör oldu. Burada G minör oldu. Hep şarkının akorlarıyla işte arada o sesleri bulmakla ilgili. Bu da dediğim gibi yani kendinizi geliştirdikçe, elinizi geliştirdikçe, enstrümanı anladıkça bunları daha rahatlıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de her şeyi çalamıyorum. İşte bu denk geldi, oldu. Ya da çalarken hata yapıyorum görüyorsunuz ama en azından işte bunu yapabildiğim bir şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bir nebze de olsun. Umarım herhangi bir hatam olmamıştır. Umarım anlatabilmişimdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.